Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun sevgili hemşehrilerim. Kıymetli sporcularımız, bayramınız kutlu olsun.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım,
Muazzam zaferlerin sonucunda milli egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın ilanı olan Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Bugün bizim bayramımız. Kadını erkeği, genci yaşlısıyla milletçe büyük bir heyecanı, büyük bir coşkuyu yüreklerimizde hissediyoruz. Bu büyük coşkuyu ellerimizdeki bayraklarla ülkemizin dört bir tarafında yüreklerimizden sokaklara, meydanlara taşıyoruz. Milletçe bir ve beraber olarak bayramımızı kutluyoruz. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşasın. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan eden Türkiye Büyük Millet Meclisi ise Cumhuriyetimizin temelidir. Bize bu çatıyı bırakmak adına Çanakkale'de, Kafkaslar'da, Büyük Taarruz'da bu toprakların her bir karışını kanıyla sulayan aziz milletimiz var ya, işte meclisin de, Cumhuriyetin de, devletimizin de sahibi, hakimi bu yüce Türk milletidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizi bize armağan eden, bu yolda can siperhane mücadele eden tüm şehitlerimizi ve hayatını kaybeden gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum.
Yiğit analar yollara dökülmüştü. Diz boyu olmuştu toprağa düşen güller. Şehadet mertebesine ermişti gencecik neferler. Savaşa yolculayanların gözünde yaş, dilinde dua. Öyle kolay ulaşılmadı destanlar yazılan kurtuluşa.
Yaylalara, ovalara, yari elinle gel. Geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi, hadi geldi, okuyucudan yazı geldi, Hacı Osman'ın kızı geldi.
İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı farklı kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Kıymetli misafirlerimiz, durmadan dalgalanır şanlı bayrağı.
Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını
Ve şimdi Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Tuğ
öğrenci ve öğretmenlerinin geçişlerini izliyoruz. Fales Mesleki
Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerimiz Cumhuriyet geçişlerini gerçekleştiriyor.
Şampiyonu ve boksta Rabia Eylül Duman, kırk altı kiloda üç kez Türkiye şampiyonu, iki Avrupa birinciliği. Ve Aksu
Kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Ünlüsü bayram,
Ülkesi için canını hiçe sayan yiğitler.
adına binlerce destan yazılan, düşmana korku, dostuna güven veren,
yüz seksen üç yıldır milleti için vardır. Geçişlerini gerçekleştiriyor.
asıl adı güven, huzur ve zamansız görevlerde yorulmadan işleyendir. Al
yüz seksen üç yıllık köklü geçmişiyle görev yapan Türk Jandarması Cumhuriyet geçişlerini gerçekleştiriyor.